Selamlar değerli dostlar. Kombilerde F10 hatası nedir ve bunu nasıl görüntüleyebiliriz? Bunu göstereceğim. Şu anda ilk olarak kombimizde burada ekran kısmında F10 hatası alıyorsak bu su basınç hatasıyla alakalı bir durum. Ya basınç çok fazla ya da çok düşük. Yani burada bir basınç dengesizliği olduğu için siz F10 hatasını alıyorsunuz. Burada ilk olarak kombimizde mod ve kapatma tuşuna burada aynı anda basıyoruz ve burada gördüğünüz gibi barı görüntüleyebiliyoruz basınç seviyesine. Burada kombinizde burada yukarıda bende 1 ve 2 bar olarak söylüyor. Eğer 1 barın altında ise tekrardan 1 barın üstüne çıkarın. 2 barın da üstünde olmasın diyor. Burada eğer sizin basınç seviyesinde burada görüntülediğinizde bir dengesizlik varsa veya buradaki değerlere uymuyorsa sizler burada tekrardan doldurma vanasıyla beraber düşükse artırabilirsiniz. Fazlaysa da burada suyu boşaltabilirsiniz. Dediğim gibi hatanın temel sebebi burada suyun basınç hatası ve burada suyu basınç hatasını görüntüleyerek su az mı fazla mı bu şekilde sizler çözüm yolu izleyebilirsiniz. Tabii ki kombiden kombiye bu değişebilir. Sizler farklı bir kombi kullanıyorsanız kullanım kılavuzundan veya internetten araştırarak nasıl su seviyesine bakacağını da öğrenebilirsiniz. Ve burada yer alan değerler arasında olursa herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama değerler arasında bir sıkıntı varsa da burada F10 hatasını alıyorsunuzdur. Bu şekilde de çözebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı ve açıklayıcı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.